Sev beni delicesine, biber gazı yercesine, aldatma gençliğime verdim uğruna. Yüzümü sakın kara çıkarma, Azrail'e meydan okudum. Atar yapıp posta koydum. Şimdi söyle sevgilim benim, uğruna kalbimi de vereceğim. Günlerden olsun gözlerim, beni böyle bırakıp gittin. Aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma, sev beni delicesine. Kimseye verme, canımı da yakma, çok severim güzelim. Ben deliyim, sen kusuruma bakma, yanıyor yüreğim. Ne olur beni anla, aç bana kollarını, sar yine öyle tut, bırakma, sev beni delicesine. Kimseye verme, canımı da yakma, çok severim güzelim. Ben deliyim, sen kusuruma bakma, yanıyor yüreğim. Ne olur beni anla.